Akupunktur en az 2000 yıl öncesine dayanan kadim bir tedavi metodudur. Bu kadim tedavi metoduna son zamanlarda kanıta dayalı olarak 35.000'den fazla bilimsel yayın ilave olmuştur. Akupunktur eğitiminde önemli olan geleneksel tıp bilgileriyle güncel tıp bilgilerini birleştirmek, yani geleneksel tıp bilgileriyle güncel tıp bilgileri arasında bir köprü kurmak olduğunu düşünüyorum. Eğer biz bu köprüyü kurabilirsek, geleneksel tıp kavramlarını daha iyi anlamış oluruz. Özellikle akupunktur eğitiminde akupunkturun etki mekanizmaları, çi akışı, organ ve meridyenler, sendromlar, tanı koyma yöntemleri, hastalıklara yaklaşım ve tedavi algoritmaları eğitimde önemli konu başlıklarıdır. Eğitimimiz teorik dersler ve pratik uygulamalar şeklindedir. Teorik derslerin yüz yüze dışında uzaktan da etkili olabileceği düşüncesindeyim. Tabii ki kamera açık, gerektiğinde mikrofon açık olmak şartıyla. Uygulama dersleri ise gerekli zaman ayırarak hasta üzerinde eğitimciyle birlikte yapılması önemlidir. Bu şekilde yapılacak akupunktur eğitiminin etkili olabileceği düşüncesindeyim.